Şimdi bakalım, yayını gönderdik. Evet, şimdi geldi. Tamam. Şimdi Vakıf Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı çok güzel bir hisse senedi. Özellikle uzun vade trade'lerde çok yüksek kar oranları bırakan bir hisse senedi. Son trade'imizle beraber hemen hemen yüzde ellinin üstünde bir kar bıraktı. Benim de gerçekten takip ettiğim ve getiri olarak da güzel karlar elde ettiğim bir hisse senedi. Şimdi hisse senedinin aktif fiyatlarına bakacak olursak T L bazlı önemli yükselişler kaydetmiş. Ama henüz doyum noktası olan zirve seviyelere gelmiş mi? Bir de buna bakmak lazım. Bundan sonra daha net fikir sahibi olabilirsiniz. Çünkü uzun vadeye yatırım yapmak isteyenlerin ihtiyacı olan şey şu an aktif fiyat itibariyle ucuz ama ilerideki dönemlerde daha yüksek seviyelere ulaşabilecek potansiyele sahip olan hisse senetlerini bulmaktır. Şimdi hisse senetlerini sizler analiz ederken mutlaka dolar bazlı analiz etmenizi istiyorum ki buradan getiri sahibi olabilin. Çünkü dolar stabil bir para birimi. Bu arada sohbette bizi dinleyen bütün arkadaşlar YouTube'dan canlı olarak yayın yapıyoruz, bilginiz olsun. Şimdi şöyle hisse senedinin grafiğine bakmanızı istiyorum. Dolar bazlı grafiğimiz şu şekilde. Özellikle iki bin yirmi yılında ulaşmış olduğu zirve fiyatından itibaren yaşamış olduğu düşüş, yani iki dolardan yirmi altı sente kadar bir geri çekilmeyle neticelendi. Ama fiyat itibariyle bakacak olursak da burada çok yüksek bir potansiyel barındırıyor. Buradaki potansiyeli açısından da getiri açısından da çok güzel bir getiriye sahip. Şurayı bir saniye kapatalım. Daha net ve şeffaf bir ekran olsun. Çok yüksek bir potansiyele sahip. Aktif fiyat otuz dokuz sent civarı. Takibe başladığımız fiyat yirmi altı sent. Hedef fiyat, ilk hedef fiyat doksan altı sent. Sonraki hedef fiyatı da bir dolar otuz dokuz sent. Şu anki fiyatı açısından hani ben bunu uzun vadeli tutmak istiyorum diyenler değil de kısa vade ben burada trade etmek istiyorum diyenlerin dikkat etmesi gereken bazı püf noktalar var. Arkadaşlar bu vermiş olduğum hedef trade etmeden elde edeceğiniz kar marjı. Bunu trade ederek hani yüzde iki bin, yüzde üç binlere rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Çünkü her hisse senedi hedeflerine doğru giderken mutlaka düşüş ve yükselişler yaşarlar. Sizlerin sadece bu yükseliş ve düşüşleri nasıl değerlendirdiğinizdir önemli olan. Bakın defalarca burada. Bakın yükseliş, yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş defalarca trade etme fırsatı verir hisse senetleri. Sizler uzun soluklu bakacaksanız eğer hedefler bu şekilde hesaplanır. Ama yok ben kısa vade trade ederek buraya gitmek istiyorum derseniz de o zaman bambaşka hedeflerden, bambaşka zirvelerden biz e, bahsediyor olacağız. Çünkü bu ve buna benzer paylaşmış olduğum örnek hisse senetlerine bakacak olursanız ne demek istediğimi net bir şekilde görürsünüz. Daha önce sizlere Türk Hava Yolları, Sasa, Sahol gibi birçok hisse senedini paylaştım. Hatta Fener hissesini de on liraların altındayken paylaştık. Geldiği noktaları sizler görüyorsunuz. Bu hisse senedinin de dolar bazlı hedefi bu. Ama yok ben bunu trade etmek istiyorum, trade'de daha yüksek kar marjlarına ulaşmak istiyorum derseniz de o zaman arkadaşlar bu işin işine matematik giriyor. Mesela bakın bugün çalan alarmlarımıza bakın. Bakın Ziraat Gayrimenkul'de hedefimiz üç doksan geldi. üç doksan beşe kadar yükseldi bakın. Burası ilk hedef. İkinci hedefimiz dört otuz beş. Sizler hisse senetlerinizi trade ederken matematik dışında bir yol haritası peşinde koşarsanız burada e, kazanç elde etmeniz çok mümkün değil. Bakın yükseliş, şu an düşüş. üç doksan yedide düşüş formasyonu oluştu. Şu an üç doksan beşte. Yani kısa vade trade etmek apayrı bir şey. Uzun soluklu trade etmek apayrı bir şey. Sizler hisse senetlerinizi mutlak suretle bu şekilde trade edin. Bakın Sasa'yı ben sizinle paylaştım. Sasa düşmesi gerekiyor dedik. doksan dokuz seviyelerine geldikten sonra arkadaşlar hedefimiz ilk hedef yüz beş seviyesi, şey yüz üç seviyesi. Burada da Sasa'nın grafiği mevcut. Bakın yük-, oluşan yükseliş formasyonu. Bakın şu an Sasa'da oluşmuş düşüş formasyonu. Yani hisse senetlerinizi mutlaka matematik üzerine trade ederek Takip edin. Uzun soluklu ben alıp beklemek istiyorum diyorsanız da hisse senetlerinizi trade etmeyeceksiniz. Ama yok ben trade ederek kar marjımı yüzde hani üç yüz, yüzde dört yüz değil daha yüksek noktalara taşımak istiyorum derseniz de bambaşka bir pencereden bakmanız lazım. Yani ben size sürekli fiyat hareketlerinin analiz edilmesi konusunu anlatıyorum. Bu noktaya değiniyorum. Bunun önemli olmasının sebebi bu arkadaşlar. Twitter'dan bizliye, bizleri izlemek isteyen arkadaşlar sohbetin yorumlarında link var. Oradan bakabilirler veyahut benim profilimden linke tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra sizlere buna benzer bir seri yapacağım. Özellikle uzun vadede hiç trade etmeden yükseliş hedeflerini beklemek isteyenler için yükseliş potansiyeli yüzde yüzün çok çok üstünde olan hisse senetlerini paylaşacağım. Bu akşam hangi hisse senedini analiz ettik? Vakıf Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı. Zaten takibimizde olan bir hisse senediydi ama sizinle uzun soluklu grafiğini paylaşmak istedim. Daha sonraki yayınımızda yine buna benzer yükseliş potansiyeli olan hisse senetlerini paylaşacağım. Minimum bunların getiri potansiyeli de iki kat veya üç kat. Şimdi baktığınız zaman hani vade noktasında herkesin sorduğu soru vade ne kadarlık bir vade? Arkadaşlar vade iki yılda gelse de üç yılda da gelse hemen hemen her yılda sizi bir kere katlamış oluyor. Bizim buradaki zaten amacımız zaten yükseliş beklediğimiz bir hisse senedinde daha yüksek kar marjlarına ulaşmak için trade etmektir. Siz ne kadar çok trade ederseniz o kadar çok para kazanırsınız. Ama trade'i de doğru noktalardan yaparsanız para kazanırsınız. Zaten halihazırda yükseliş beklenen bir hisse senedinde trade etmek risk değildir. Düşüş beklediğiniz bir hisse senedinde trade etmeye çalışmak risktir. Hani önemli kriter bu. Bir bakalım. Bu çerçevede bir dizi yapalım mı arkadaşlar? Böyle hani sırasıyla yüzde üç yüz, yüzde dört yüz, yüzde beş yüz hatta daha yüksek kar marjlarına ulaşmasını beklediğimiz hisse senetleri var. Bunları paylaşacağız. Bu tür paylaşımların devamı gelsin mi? Yani hiç böyle manipüle, manipüle edilemeyecek, işte istikrarlı büyüyen, büyüme potansiyeli taşıyan, daha çok yatırım odaklı şirketlerin grafiklerini sizlerle paylaşalım mı?
Şimdi tekrar edelim. Vakıf, bir saniye. Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı'ndan analize başladık. Analizimizin şu anki yani başlangıç fiyatlarımızdan bahsetmeyeceğiz. Yani yirmi dört şurada yirmi beş yirmi altı sent civarından başlayan yükseliş. Bu yükseliş şu an otuz dokuz sent civarında. Bu tek seferde yukarı kadar gidecek bir hani grafik değildir. Bunu da dikkate almanızı istiyorum. Mutlaka matematik bazlı analizinizi yapın arkadaşlar. Matematik bazlı analiz yapmak burada en önemli kriter. Ne olacak, ne bitecek, nereye kadar yükselecek sorularının cevabı matematiğe dayalı analizlerde geçer. Yani matematik size yükseliş hisselerini net bir şekilde görebilme fırsatı verir. Bu sayede hani öğrencilerimiz dışında takipçilerimiz uzun vade hangi hisselerin yükseleceğini görürler. Benim hani planım bu. Öğrencilerimiz de zaten hem aldıkları eğitimle beraber hem de kullandıkları algoritmalarımız sayesinde nerede nasıl satış yapacaklarını, nerede alış yapacaklarını görebildikleri için rahatlıkla trade edebilecekler. Sizler de burada trade'i mutlaka yapın. Yani burada trade'in iki türlü şeyi var. Stratejisi var. Bunların ilki, daha doğrusu trade etmek istediğiniz hisse senedini nasıl belirlersiniz? Burada sizlere kısaca bir yatırımcının sahip olması gereken özellikleri aktarayım. Bu çünkü en önemli kriter. Sonrasında yayını bitirelim. Şimdi herkesin merak ettiği konu bir yatırımcının sahip olması gereken özellikler nelerdir? Bir yatırımcı mutlak suretle iki tane özelliğe sahip olmalıdır. Bunlardan bir tanesi finansal analiz, yani finansal okuryazarlık. Bir diğer özellik de arkadaşlar fiyat analizi. Bu ikisi bir bütün halindeyken bir yatırımcı tam bir yatırımcı olur. İkisinden biri yoksa bu yatırımcı yarım kalmıştır.
Hani herkes temel analiz diye bir kavrama dayanıyor ya. Temel analiz kavramına sizler dayanacak, işte buradan destek alacaksanız eğer burada şunu bilmek zorundasınız. Temel analiz belli başlı bir sektörde bulunan, yani örnek veriyorum siz e, enerji sektörüne yatırım yapmak istiyorsunuz. Enerji sektöründe hali hazırda var olan, faaliyet gösteren şirketlerin birbiriyle bilanço, potansiyel, hani ulaşacakları kar marjları, faaliyet kar oranları, defter değerleri gibi kavramlarla sizler kıyas yapar, hangi hisse senedinin diğerlerinden daha ön planda olduğunu görebilirsiniz. Bu fiyat analizidir. Şey, finansal analizdir. Finansal analiz kaliteli hisse senetlerini bulabilmek için bir yatırımcının olmazsa olmazıdır. Fiyat analizi ise kaliteli ürünü uygun fiyata alıp yüksek fiyattan satabilmek için yol haritası oluşturacak olan yatırımcının nasıl diyeyim ben size, gideceği yol. Yani siz bu haritayı bununla beraber oluşturursunuz. Bu da fiyat analizidir. Fiyat analizi on yedinci yüzyıldan itibaren, hani e, tarih olarak bakacak olursanız bin altı yüzlü yıllardan süre gelen bir serüvene sahipken bu fiyat analizi, bir saniye şuraya bir de tarih düşelim. Fiyat analizinin tarihi diyelim. on yedinci yüzyıldan başlar. Bu çok önemli bir konu. Fiyat analizinin başladığı tarih ile finansal analizin başladığı tarih arasındaki hani süreyi sizler bilirseniz aslında ihtiyacınız olan bütün o doneye hani ulaşabilirsiniz. Özellikle finansal analiz ne zaman başladı sorusunun cevabı evet daha öncesinde de vardı ama Büyük Buhran'la beraber Büyük Buhran'la beraber önem kazandı. Şurayı da şey yapalım bir saniye, finansal analiz diyelim. Neden Büyük Buhran'la beraber başladı? Ona da gelelim.
bin dokuz yüzlü yıllarda büyük buhranla beraber önem kazandı. Sebebi şu. Özellikle büyük buhran küresel ölçekte yani hissedilse de Avrupa'da daha çok hissedilen, birçok şirketin finansal olarak elindeki bütün finansını yiyip bitiren bir kriz dönemiydi ve bu kriz döneminde şirketler daha fazla halka arz olmaya gitti. Daha fazla halka arz olma sürecinde yatırımcılar da hisse senetlerinin diğerlerinden daha hani iyi olup olmadığını ya da bir kıyaslama, bir e, kriter olarak belli başlı kriterler e, hani elde etmek istediler. Burada da finansal analiz kavramı ortaya çıktı. Daha çok önem kazandı diyebiliriz. Neden daha çok önem kazandı? Birçok hisse senedi halka arz oldu. Halka arza hani başlayan şirketlerin arasından hangileri iyi, hangileri kötü gibi bir kıyas yapmak gerekiyordu. Yatırımcılar bu noktada şirketlerin yapmış oldukları yatırımlar, faaliyetlerinden elde ettikleri karlar, şirketlerin halihazırda sahip oldukları değer, daha sonrasında ulaşacakları değerleri hesaplayarak geleceğe yatırım yaptılar ve sektörlerde hani seçim yaparken de sektörlerde seçim yaptıktan sonra sektörde faaliyet gösteren şirketler arasından da kıyas yaparken de finansal analiz kavramını kullandılar. İşte burada finansal analizle fiyat analizinin aslında serüvenini bizler bilirsek arada ne kadar büyük şeyler kaçırdığımızı görürüz. Evet dostlar, konuyla alakalı sormak istediği olan varsa sorularını sorabilirler. Sonrasında yayını bitirelim inşallah. Yani bu konu aslında arkadaşlar kısaca özetleyecek olursak bu şekilde. Tabii yine sizin kendi tercihiniz. Gidip işte manipülasyon hisselerine de girebilirsiniz. Başka şeyleri de tercih edebilirsiniz. Ama genel itibariyle toparlayacak olursak hisse senedi piyasalarında yatırım yapmanın en önemli kriteri finansal analiz kavramını da fiyat analizi kavramını da çok iyi bilmektir. Şu an finansal analiz noktasında hani birçok şirketin şirket e, analizlerini yapan kurumlar tarafından hazırlanmış raporları var. Bu raporlara bakıp geleceğe yatırım yapmak istiyorsanız bunu yapabiliyorsunuz. Ama fiyat analizi noktasında fiyat analizi e, olarak kaynak arıyorsanız da ne yazık ki bununla veyahut bununla alakalı kaynak noktasında erişebileceğiniz çok fazla yerli kaynağımız yok.
Evet dostlar. Tekrar edelim. Vakıf Gayrimenkul Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı hissesi aktif fiyat otuz dokuz sent, takibe başladığımız fiyat yirmi altı yirmi yedi sent civarı, hedef fiyat doksan altı sent, sonraki hedef fiyat otuz dokuz sent. Periyot vade olarak baktığımız zaman bir günlük periyot. Bu periyot her mum çubuğunun bir günü temsil ettiği bir periyottur. Bundan dolayı vade kısa vade değil. Ben bunu alıp takip etmek istiyorum diyenlerin mutlaka bilmesi gereken şey şu: hedefinin gidene kadar en az beş on kere, bakın en az düşüşler yapacak, düzeltmeler yapacak, sonrasında hedefine doğru ilerleyecek. Bazı düzeltmeler, örnek veriyorum altmış sente gelip daha derin bir düzeltme olabilecekken bazıları küçük düzeltmelerle beraber e, hareket edecek. Bu günün konusu, bugünün analizi arkadaşlar. Vakıf Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı hisse senedinin T L bazlı grafiği de yedi nokta altmış sekiz. Kısa vadede düşüş formasyonları oluşabilir. Mutlaka bunları da analiz edip takip etmeniz gerekiyor. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yarın ve yarından sonraki dönemlerde sizlere mutlaka ama mutlaka buna benzer bir seri yapmayı düşünüyorum. Hisse senetlerinin özellikle uzun ve orta vadede yükseliş ve yükselişte ulaşacağı noktaları, hangi hisse senetlerinin hangi sektörlerin yükseleceğini sizlerle bu şekilde paylaşacağız. Sizler de eğitim ya da bu tarz yükselişlerle alakalı fikir ve görüşleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Evet, Twitter'daki arkadaşlar şimdi